Arkadaşlar, Kaos Futbol BTA'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle Clash Royale oynayacağız. Arkadaşlar video çekecektim fakat video çekmeden önce bir tane savaşa gireyim dedim. Savaşı tam yapıyordum. Böyle adam kulemi aldı. İkinci kuleyi ben de alacaktım. Savunma yaparken cellat bug'da kaldı arkadaşlar. <clears throat> Özür dilerim. Biliyorsunuzdur hepiniz. Bu hani cellat bumerangını fırlattığı zaman arenayı terk ediyor diye bir olayı vardı bunun. Fakat yeni gelecek olan güncellemede bu özelliği de kaldırılacakmış bu arada cellatın. Arkadaşlar şimdi o videoyu izletiyorum size. Arkadaşlar işte video bu. Ya da savaş bu. Hızlandırayım size, o bölüme gelsin. Burada adam bana güzel bir atak yapıyor. Şimdi bakın birazdan. Bu arada destem bayağı işe yarıyor. Kullanmak isteyenler de kullanabilir. Lavtaz destesi, açık söyleyeyim. Şimdi bakın arkadaşlar. Burada yavaşlatıyorum. Daha şöyle biraz gitsin. Burada yavaşlatıyorum. Bakın şimdi. Sağ alt köşeye dikkat edin arkadaşlar. Şimdi bakın. Sağ alt köşeye dikkat edin arkadaşlar. Evet, geliyor. Bakın, bakın. Bakın arkadaşlar. Bumeranga bakın. Hop, arenanın dışına çıkıyor ve cellat bug'da kalıyor arkadaşlar. Olay bu şekilde cidden ben ilk defa karşılaştım böyle bir şeyle. Fakat bence çok güzel. Oyunda sesini kısalım. Bence bayağı güzel bir şey. Biraz açalım hatta. Şimdi videoyu devam ettirelim. Savaş devam etsin. Ben şöyle bir hızlandırayım. Oyunu bitirelim. Size biraz taktik vereyim arkadaşlar. Biraz da güncelleme haberlerinden bahsedeyim. Oyun bu şekilde bitti. Evet arkadaşlar, klanımıza gelebilirsiniz. Son Durak Türkiye. Bol bağışlı aktif bir klan. Klan skorumuz da 29.000, yani iyi bir klan skoru bence. Arkadaşlar destem bu şekilde: Lav Tazı, Prenses, Mega Dal Kavuk, Valkür, İskelet Ordusu, Madenci, Çarpma, Cellat. Çarpma 10 level olabiliyor fakat şimdi yapmayacağım. Efsanevi kart alacağım. Bir tane de buz büyücüm var. Açılmayan kartlarım Tomruk, Oduncu, Cehennem Ejderi, Elektro, Mezarlık ve Kıvılcım.
Arkadaşlar destem bu şekilde, yani siz de kullanmak istiyorsanız kullanabilirsiniz. Cellat'ı yakın zamanda 4 level yaptım. Fakat destan sandık açarak cellat çıkarıp inşallah cellatımı 5 yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar şimdi bir de size yeni gelecek olan güncelleme haberlerinden bahsedeyim. Bu YouTube'da bu aralar biraz fazla çıkmaya başladı. Bu bir tane Bandit, Haydut diye bir kart gelecekmiş. Öyle diyorlar. Okçu Kraliçe'nin haberleri falan duyuruldu. Fakat ben Okçu Kraliçe'ye fazla inanmıyorum. Çünkü Okçu Kraliçe gelirse oyunun dengeleri bayağı bir değişir açıkçası. Çünkü Okçu Kraliçe'nin bir kere mevzili olursa bayağı böyle bir XY gibi olur. Yani bir de bir ejder diyorlar. Ejder belki gelebilir arkadaşlar. Çünkü ejderin gelmesi lav tazı destelerini de böyle yeniden canlandırır ve benim için çok iyi olur. Çünkü lav tazı kullanıyorum. Şifacı gelecek diyorlar. Şifacı da bence güzel bir kart olur. Çünkü oyunda bu aralar Pekka, Golem falan dev gibi kartlar çok fazla kullanılmıyor. O desteleri de artık yeniden gündeme getirebilir arkadaşlar. Çünkü şifacı belli bir alan şifası verirse cidden güzel bir değişiklik olur bence. Arkadaşlar bombacı da kullanabilirsiniz. Açıkçası bombacıya çöp kart diyorlar ama ben bombacıyı çok seviyorum ve önceki destelerimde kullanıyordum. Çünkü bombacı elit barbarı counterlama, işte alan hasarı vererek domuz biniciyi, devli desteleri falan counterlarken çok işe yarıyor. Arkadaşlar evet, bu şekilde. Arkadaşlarım da burada. En yüksek sırada arkadaşım falan. Dediğim gibi klanıma gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Bol bağışlı, aktif, saygılı bir klan. Klan liderimiz. Bu daha doğrusu benim arkadaşım. Çok seviyorum onu. Hem güzel oynuyor oyunu hem de iyi bir yardımcı lider. Lider burada. Emrecan abi. Destesi bu şekilde. Bu da iyi bir deste fakat ben buna alışık değilim. Çünkü golem kullanmayı pek sevmiyorum arkadaşlar. Çünkü fazla iksir ve ona atana kadar adam size saldırmış oluyor. Açıkçası ben sevmiyorum. Kullanmayı da tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Lavtazı da çok iksirli diyorlar. Neden kullanıyorsun diyorlar. Alıştım arkadaşlar, şimdi ne yapabilirim? Lavtazı bence benim için güzel bir kart. Ve siz de kullanırsanız size göre de iyi bir kart olacağını düşünüyorum. Kasırga da aynı şekilde cellatlı destelerde çok işe yarıyor. Fakat cellata gelen nerflerle bu da engellendi.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi seyirler.